Her sporcunun korkulu rüyası, ön çapraz bağ yaralanması ve o upuzun iyileşme yolculuğuna hoş geldiniz. Bu serüvenin her adımını gelin birlikte mercek altına alalım. Şöyle bir düşünün. Ani bir dönüş, ters bir adım ve dizinizin derinliklerinden gelen o iç gıcıklayıcı, o meşhur pop sesi. İşte o an birçok sporcunun dünyasının başına yıkıldığı andır. Ama şunu bilin, bu yolda yürüyen tek kişi siz değilsiniz. Şimdi yol haritamıza bir göz atalım. Önce bu bağ tam olarak ne işe yarar, onu anlayacağız. Sonra neden bu kadar kolay koptuğunu, nasıl tamir edildiğini, o sabır isteyen rehabilitasyon sürecini ve tabii ki herkesin hayali olan sahalara dönüş anını konuşacağız. Peki, adını bu kadar sık duyduğumuz ama belki de tam olarak ne olduğunu bilmediğimiz bu ön çapraz bağ, yani Ö Ç B nedir? Hadi dizimizin içine küçük bir yolculuk yapalım. Ö Ç B'yi dizinizin tam ortasında, uyluk kemiğinizle kaval kemiğinizi birbirine bağlayan çelik gibi sağlam bir halat olarak hayal edebilirsiniz. İşte bu halat neredeyse tamamen kolajenden yapıldığı için bu kadar güçlü. Dizinizin bütünlüğünü o sağlıyor. Ama işin asıl harika kısmı şu, bu tek bir halat değil, akıllıca tasarlanmış iki parçalı bir sistem. Biri siz dizinizi bükerken gerilip güvenliği sağlıyor, diğeri ise bacağınızı dümdüz yaptığınızda devreye giriyor. Yani hareketin her anında dizinizde sürekli bir koruma var. Muazzam bir mühendislik değil mi? Yani anlıyoruz ki Ö Ç B sadece kemikleri bir arada tutan pasif bir bağ değil. O aynı zamanda beyninize sürekli sinyal gönderen akıllı bir sensör. Hey, dizin şu an bu açıda, dikkatli bas diye fısıldıyor adeta. İşte bu yüzden Ö Ç B koptuğunda sadece denge değil, dizimizin nerede olduğunu hissetme yeteneğimizi de kaybederiz. Ee, peki, bu kadar akıllı ve güçlü bir yapı nasıl oluyor da spor dünyasının en yaygın ve en korkulan yaralanmalarından birine dönüşüyor? Gelin şimdi işin mekaniğine, o talihsiz ana odaklanalım. İşte bu rakam gerçekten çok çarpıcı. Bu yaralanmaların yüzde yetmişinden fazlası birisiyle çarpıştığınız için olmuyor. Hayır, tamamen kendi kendinize, temassız bir pozisyonda meydana geliyor. Aynen burada gördüğümüz gibi. Suçlu genellikle dışarıda bir rakip değil, kendi vücudumuzun anlık bir kontrol kaybı. Yere ters basmak, ani bir yön değiştirme. İşte o saniyede bu güçlü bağın dayanabileceği limitleri aşmış oluyoruz. Ve veriler maalesef acı bir gerçeği daha yüzümüze vuruyor. Kadın sporcular çeşitli anatomik, hormonal ve nöromüsküler faktörler nedeniyle aynı sporu yapan erkeklere kıyasla bu yaralanmayı yaşamaya iki ila on kat daha yatkın. Bu gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken bir oran. Peki o ses duyuldu, bağ koptu. Şimdi ne olacak? İşte bu yolculuğun en kritik yol ayrımlarından bir tanesi.
Şimdi önümüzde iki temel yol var. Ameliyat mı yoksa ameliyatsız tedavi mi? Bu kararı verirken tek bir doğru yok. Karar yaşınıza, ne kadar aktif olduğunuza, spora dönme hedefinize ve en önemlisi dizinizdeki o boşalma hissinin hayatınızı ne kadar etkilediğine bağlı. Eğer yolunuz ameliyata çıkarsa cerrahınız kopan bağın yerine yeni bir yapı koyacak. Buna graft diyoruz. Ve bu graft genellikle yine kendi vücudunuzdan alınıyor. En popüler iki seçenek de diz kapağınızın altındaki tendondan veya bacağınızın arkasındaki hamstring kaslarınızın tendonlarından alınan parçalar. Her birinin kendine göre avantajları ve iyileşme süreleri var. Ameliyat oldunuz ve en zor kısmın bittiğini mi düşündünüz? Aslında hayır. Asıl maraton, asıl sabır sınavı şimdi başlıyor. Rehabilitasyon. İşte o uzun ve meşakkatli yolun genel bir haritası. Gördüğünüz gibi bu adım adım ilerleyen bir süreç. Her bir faz bir sonrakinin temelini atıyor. İlk haftalardaki basit hareketlerden aylar sonraki spora özel antrenmanlara uzanan bir serüven bu. Hadi bu adımların içine biraz daha girelim. Bu süreç gerçekten büyüleyici. Vücudumuz o ameliyatla konan doku parçasını zamanla kan damarlarıyla besleyerek, hücrelerle donatarak yavaş yavaş canlı, işlevsel, gerçek bir bağ dönüştürüyor. Tıpkı toprağa ektiğiniz bir fidanın zamanla kök salıp güçlenmesi gibi. Ama unutmayın, bu süreç çok yavaş işliyor. Ve işte geldik tüm sürecin en kritik, en aldatıcı noktasına. Ameliyattan altı sekiz hafta sonra kendinizi daha iyi hissetmeye başlarsınız ama o yeni bağınız işte tam da o sırada en zayıf, en kırılgan anını yaşar. Çünkü vücut onu canlı bir dokuya çevirmek için eski yapıyı yıkıp yenisini yapmaya çalışır. Bu yüzden sabır bu dönemde her şeyden daha önemlidir. İlk ay boyunca amacımız ağırlık kaldırmak değil, amaç iyileşme için en doğru ortamı yaratmak. Yani şişliği ve ağrıyı kontrol altına almak. Ve en önemlisi ama gerçekten en önemlisi dizinizi tamamen kaskatı bir şekilde dümdüz yapabilmek. Bu, gelecekteki yürüme ve koşma fonksiyonlarınız için hayati bir temeldir. Graft'ın en narin olduğu bu kritik döneme girerken artık yavaş yavaş kaslarımızı yeniden uyandırmaya başlıyoruz. Ama sadece güç değil, aynı zamanda denge ve o meşhur propriosepsiyon, yani beynin dizinizin uzaydaki konumunu yeniden öğrenme yeteneği üzerinde çalışıyoruz. Gözleriniz kapalıyken bile dizinizin nerede olduğunu bilmek gibi. Aylar geçti, çok çalıştınız, sabrettiniz ve şimdi tünelin ucundaki o ışığa, herkesin dört gözle beklediği o ana geliyoruz. Oyuna geri dönüş.
İşte aylardır her gün kendinize sorduğunuz o milyon dolarlık soru. Hazır mıyım? Ama bu sorunun cevabı takvim yapraklarını koparmak kadar basit değil. Peki bilim ne diyor? Araştırmalar çok net. Spora dönmek için en az dokuz ay beklerseniz aynı dizinizi tekrar yaralama riskiniz yüzde elliden fazla azalıyor. Sadece birkaç ay daha sabretmek kariyerinizi kurtarabilir. Bu, sabrın neden bu kadar önemli olduğunun matematiksel kanıtı. Sizi sahaya döndürecek olan şey doktorunuzun verdiği tarih değil, bu kontrol listesindeki maddeleri tek tek geçmenizdir. Dizinizde ağrı var mı? Hayır. Hareketleriniz tam mı? Evet. İki bacağınız arasındaki güç farkı yüzde onun altına indi mi? Evet. Ve belki de en zoru, koşarken, zıplarken beyninizin arkasında o korku fısıldıyor mu? Zihinsel olarak hazır olmak en az fiziksel olarak hazır olmak kadar kritik. Kısacası, Ö Ç B sonrası iyileşme süreci kısa mesafeli bir koşu değil. Bu hem bedeninizi hem de zihninizi test eden, sabır ve disiplin gerektiren uzun bir maraton. Peki, siz bu maratonu koşmaya hazır mısınız?